Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber incir dolması yapacakmışız. Hadi o zaman başlayalım.
Evet. Cevizli incir dolması. Şimdi öncelikle bizim yirmi tane kadar yaklaşık, yani o da e, yarım kiloya hemen hemen denk geliyor. dört yüz gram da olabilir. E, tam olarak ölçmedik. E, Bizim tenceremize sığabilecek kadarını ayarladık. E, onları öncelikle sıcak suda yumuşaması için beklettik. E, dört kaşık, dört yemek kaşığı ceviz, kırılmış cevizimiz var. Bunu rondodan da geçebilirsiniz veya bıçakla da parçalayabilirsiniz. Kendiniz nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle incirlerin saplarını kesiyoruz ve içerisini dolma biber gibi ayıklıyor, ayırıyoruz, açıyoruz. Sonra içini doldurmaya başlayacağız. Evet, İrem şu an kesti. Parmağını içine sokarak yavaş yavaş yırtmadan genişletiyorsun yavrum.
Girmiyor ki.
Genişlete genişlete.
Hayır, içinde şey <laughs> bak.
Sapını iyi kesememişsin. Tut yavrum sen. Şimdi şöyle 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 ayırıyorsun. Bak gördün mü? Böyle ayırdık.
Ben kamerayı tutacağım zannediyordum.
<laughs> Evet.
Babam bana sen yapacaksın.
Öncelikle bunları böyle böyle ayırıyoruz.
Ondan sonra içlerini dolduruyoruz.
Saplarını kestik.
Tamam, ben yapayım.
Sen mi yapacaksın?
Evet.
Ondan sonra fazla yırtmadan şöyle içini doldurabileceğimiz kadar böyle böyle ayırdık. Evet, İrem Hanım devam ediyor. Evet, İrem onları hazırlarken ben de içini hazırlayayım. İçini de size de göstereyim. Ee, yeteceğini düşündüğüm için gram veremiyorum, kusura bakmayın. dört yemek kaşığı kırılmış cevizimiz var. Biz dövmeyi tercih ettik. Ee, buna bir yemek kaşığı toz şekeri ekliyoruz. Güzelce karıştırdık. Çok aşırı devam ediyorum, bir şey olmaz. Çok aşırı tatlı, zaten incir kendisi tatlı olduğu için biz çok aşırı tatlıyı sevmiyoruz ama şekerini e, kendiniz fazlalaştırabilirsiniz de. Bunun şerbetine şeker koyanlar da var. Ama biz içerisindeki şeker eridiği zaman daha iyi içine geçtiği için öyle seviyoruz. Şimdi İrem'in dolmalık şekilde yuvarlak yuvarlak yaptığı incirleri ben de çay kaşığı vasıtasıyla dolduracağım. Çok aşırı fazla doldurmuyoruz. İçine girmesi yeterli oluyor. Doldurduklarımı da tenceremize dizeceğiz.
Holy moly, moly, moly.
Evet, incirlerimizin içinin doldurduk. Kendi e, kap tenceremizin büyüklüğüne göre e, yaklaşık yirmi dört tane oldu zannedersem. Bize yeterli. Dediğim gibi e, şerbetini aslında e, şekerli yapanlar daha ağırlıklı gözüküyor ama bu hem daha kolay, şerbetini ayarlaması da daha kolay. Hem de kazanın içerisinde bir şerbet kalıntısı olmuyor. Ben o yüzden cevizi içinesine şeker koyup karıştırmayı seviyorum. E de, daha önce de videonun başında da söylediğim gibi e, çok aşırı şekerli severseniz şekerin oranını kendi damak zevkinize göre artırabilirsiniz. Ben zaten incir tatlı olduğu için aşırı tatlı sevmiyoruz. Şimdi incirlerin yarısını geçecek kadar su koyuyorum içerisine tencerenin. Evet, hemen hemen üst hizasına geldi su. Şimdi altını yakıyoruz. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte su kendini çekene kadar kaynatacağız. Evet, e, suyu çekinceye kadar, iyice çekinceye kadar kaynattık. İncir dolmamız servise hazır. Kısık ateşte olmasına dikkat edin. Kaynadıktan sonra kısık ateşte olmasına dikkat edin. Yaklaşık bir yirmi dakika daha e, kaynaması gerekti. Suyunu iyice çekmesi için ve servise hazır. Evet İrem Hanım, buyurun. Kaşık yardımıyla da alabilirsiniz. Daha rahat olur. <laughs> İrem maşayı tercih etti. Biraz kenara doğru koyma yavrum. Tabağın ortasına koy. Tamam. Evet. Şimdiden afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.